Sayın Başkan, Sayın Divan Kurulu, muhterem Galatasaraylılar, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Katılımı düşük olduğu bir genel kurulu yaşıyoruz. Aslında son derece ciddi konuları var. Hem Türk sporunun hem Galatasaray'ın. Gönül isterdi ki katılım daha yüksek olsaydı. Önce onu paylaşarak başlamak isterim. Bugün konuşulması gereken konuların başlangıçta spor, ondan sonra para, ondan sonra ahlak ve itibar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla konuların bu başlıklarda özetlemeye çalışacağım. Sözlerime bir teşekkürle başlamak istiyorum. Spor Kulübü yönetimimiz son derece isabetli bir kararla Ali Sami Yen Spor Meslek Lisesi'nin Riva'da inşasına karar verdiğini duyurmuştur. Kendilerine bunun için çok teşekkür ederim. Türkiye'deki kirli spor gündeminde taze bir nefes alma umudunu bizlere aşılamışlardır. Bu okulun inşası esnasında elbette bir okul inşa etmek, bina inşa etmekten ibaret değildir. Ajax Spor Kulübü'nün, Liverpool The Football Academy'nin, Barcelona La Masia'nın ve Fransa milli takımı Clairefontaine modellerinin itinayla incelenmesini rica ederim. Elbette bu spor mektebinin adıyla ve amacıyla takdim edildiği şekilde gerçekleşeceğinden ve bu ad ve amaçtan sapılmayacağını da yönetim kurulunun bizi temin edeceğine eminim ki bu çok hassas bir konudur. Sporla başladık, dilerseniz devam edelim. Eski başkanımız Adnan Polat 10 Eylül 2008 tarihli divan konuşmasında şöyle demişti. Hedefimiz 2012 Londra Olimpiyatlarına sporcu yetiştirmek. Yönetim kuruluna ilk sorum, 2012 Londra Olimpiyatlarında Türk milli takımı formasıyla yarışacak bir Galatasaraylı sporcu var mıdır? Eğer yoksa 2016 ve 2020 olimpiyatları için sporcu yetiştirmek için ne gibi planlamalar yaptınız? Dilerseniz parasal konulara dönelim. Bildiğiniz üzere Galatasaray markasını taşıyan ürün ve hizmetlerden gelir elde ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de Sayın Başkanımızın 1 milyon kart hedefiyle bizlere seslendiği Galatasaray Bonus Kart. Sayın Başkanım, naçizane bu sektörde uzun yıllar çalışmış biri olarak söyleyeyim. Duygusal çağrılarınız ya da pahalı reklam filmleriyle 1 milyon karta ulaşamazsınız. Sunumunuzda gördüm, toplam 3 bankadan 100 bin aktif kartımız var. Fakat bu rakamları 400 bin, 500 bin lira taşımak mümkün. Fakat bunu yapmak için çok kapsamlı CRM analizleri, itinalı bir segmentasyon yapmak gerekir ve bankalarla kart portföyünün otomatik dönüşümü için çok sıkı pazarlık etmek gerekir. Bu yapılan standart toplantılarla maalesef başarılamaz. Eğer Galatasaray Bonus Kart projesinin münhasıran bir proje olarak ele alınmasını ve gerçek anlamda bir iş geliştirme faaliyeti olarak yürütülmesini istiyorsanız sizi temin ederim ki Galatasaray camiasında bu konuda deneyimi olan herkes katkıda bulunacaktır. Vizyonun stratejiye, stratejinin hedef projelere dönüşmesini sağlayan insandır. Dolayısıyla insanların uyumlu çalışması elzemdir. Zaman zaman basına sızdığı ve sızdırıldığı şekliyle Spor Kulübü Yönetim Kurulumuzun Bazı problemler ve çekişmeler yaşadığı da konuşulmuştur. Fakat bunların hepsini aşmak, özellikle bu zor dönemde, altını çiziyorum, bu zor dönemde birlik şeklinde hareket etmek çok çok önemlidir. O yüzden sağ tarafımda oturan beyefendilerden özellikle rica ediyorum, lütfen birliğinizi bozmayınız. Bu yönetim kurulunun en büyük şanslarından biri çok iyi sportif profesyonellerle çalışmaktır. Arda da bahsetti. Ben de isimlerini zikretmek isterim kimsenin hakkını yemeden. Önceki tekerlekli sandalye basketbol takımımızın her şeyi olan Sedat İncesu hocamız, voleybol şubesini çekip çeviren sevgili Orkun Darnel, Galatasaray erkek basketbol takımının koçu, örnek spor adamı Sayın Oktay Mahmuti ve elbette 7446 sicil numarasıyla futbol takımımızın teknik direktörü, eski kaptanımız, benim mühim Galatasaraylı olarak adlandırdığım Sayın Fatih Terim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bize çok yakışıyorlar. Dilerim ki çok uzun süre birlikteliğimiz devam eder. Sportif profesyoneller dışında idari profesyonelleri de, kaliteli ve adanmış çalışacak profesyonelleri de su gibi, ekmek gibi muhtacız. Bu konuda yönetime ikinci sorum. Galatasaray Mağazacılık AŞ'nin başına getirdiğiniz Sayın Nurettin Kantarelli hariç üst düzey kaç tane yöneticiyi bünyenize kattınız veya performans düşüklüğü ya da etik değerlere uygunsuzluktan dolayı kaç kişiyi işten çıkardınız? Adı geçmişken kulüp üyemiz olan Sayın Kantarelli'ye de özellikle teşekkür etmek isterim. Çok kısa zamanda dinamikleri harekete geçirdiği için, taraftara ve müşteriye değer verdiği için ve bu işin neredeyse bir enkaz halinde devralmasına rağmen başarılabileceğini gösterdiği için. Ve geldik itibar konusuna. Faziletli davranmak, erdemli insan olmak ve spor ahlakına. Bilindiği üzere Türkiye maalesef 3 Temmuz 2011'den beri son derece karanlık bir dönem yaşıyor. Türkiye'de şike ve teşvik gibi dedikoduların dedikodu boyutunu aştığını, organize çete boyutuna geldiğini maalesef müşahede etmiş bulunuyoruz. Ortada çok ciddi bir soruşturma var. 401 sayfalık bir iddianame var. Binlerce sayfa tape var. Dolayısıyla manzara hiç hoş değil. Fakat tabii burada çok kolay çuvaldızı başkalarına batırmak. Fakat ben iğneyi müsaadenizle biraz kendimize batırmak istiyorum. Ben web sitemize sık sık göz atarım. Galatasaray Dergisi'ne satır satır okurum. Ocak 2012'ye kadar, Haziran 2011'den başlayarak atletizm branşı ile ilgili tek bir haber okumadım. Muhtemelen sebebini biliyorsunuzdur. Türkiye Atletizm Federasyonu Galatasaray Spor Kulübü'nü yarışmalardan men etmiştir. Yarışmalardan men etmiştir, altını çiziyorum. Cemal Nalga skandalını yaşamış bir kulübün bu konuda bu kadar özensiz davranmasını kabul etmek kesinlikle mümkün değil. Böyle dedikoduların içinde, böyle olayların içinde olmak kesinlikle bize yakışmıyor. Yönetim kurulundan üçüncü sorum. Atletizm branşındaki sorumlu yöneticilere ne ceza verildiğini biliyorum. Fakat bu olayların tekrarlanmaması için tüm spor branşlarında ve özellikle atletizmde hangi önlemlerin alındığının burada paylaşılmasını rica ediyorum. Tabii eğer atletizmden sorumlu bir yöneticimiz varsa.
5 Temmuz 2011 günü Sayın Ünal Aysal şöyle dedi. En büyük yanlış bu olaylara rekabet duygusuyla yaklaşmaktır. Aynen katılıyorum. Bu olaya rekabet duygusuyla yaklaşılmaz. Bu olay ancak sporun temizlenmesiyle bir anlam kazanacaktır. Fakat üzülerek söyleyeyim, özellikle medyanın pompaladığı ve kurguladığı çift kutuplu Türkiye, Türk futbolu tuzağına biz de düştük. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'ı karşı karşıya getirmek istediler. Bu 3 Temmuz 2011'de başlamadı. Stadyum terörü mü? Efendim iki stadyumda da var. Medyaya saldırılar mı? Efendim iki tarafta da oluyor. Küfür mü? İki tarafta da var. İki tarafın günahlarını, sevaplarını hiçbir zaman adil olarak bu yüzden maalesef değerlendiremedik. Benim yönetim kuruluna burada bir eleştirim var. Üzülerek söylüyorum. Çiğ yemediği için karnı ağrımayan ve kapris yapan kulüp imajını aşabildiğimizi ben düşünmüyorum. Yaptığımız bazı iletişim faaliyetlerinde çok çarpıcı ve çok net mesajlar vermemize rağmen esas Türk milletine ve Türk sporuna ulaşması gereken mesajı ulaştıramadık. Sayın Başkanım Ünal Aysal, 38 gün önce Aziz Yıldırım'a hak ettiği cevabı verdiğinizde şöyle demiştiniz. Ama kurumlarımızın başarısının ötesinde topluma karşı önemli sorumluluklarımız var. Tamamen aynı fikirdeyim. Topluma karşı çok önemli sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarda evrensel hukuk ilkelerinden asla sapmamak, bunu sonuna kadar savunmak, geri adım atabileceğimize dair hiçbir iz ve işaret vermemektir. Benim yönetim kuruluna dördüncü sorum şu. Biz bu süreçte gerçekten ne elde ettik? Kaçınılmaz maddi kayıplar dışında pozisyonumuzu nasıl muhafaza ettik? Ama bir ricam var, lütfen bu soruya İnternet sitemizdeki çarpıcı, renkli, güzel açıklamalar kıvamında cevap vermeyin. Daha somut bir cevap rica ediyorum. Öyle ya, bu ateş üfleyerek sönmez, çözüm zamana yayılamaz demenizin üzerinden tam 263 gün geçti. Futbolumuzun kaderini başkalarının çizmesini kabullenmek gibi tarihi bir hata yapma lüksümüz yoktur, olamaz. Aksi takdirde tarih hepimizden hesap sorar demenizin üzerinden tam 224 gün geçti. Dolayısıyla bundan sonra sürecin tabii ki %100'ün elinizde olmadığını biliyorum. Fakat pozisyonunuzu güçlendirme anlamında zorlaşan koşullara rağmen ne yapacağınızı bilmek istiyorum. Bu süreçte spora meraklı, futbola deli olduğu zannedilen Türkiye'nin neden dünya spor tarihinde çok ufacık bir yeri olduğunu da maalesef anlamış olduk. Hükümetin 2020 olimpiyat hedefini nasıl gerçekleştireceğini gerçekten çok çok merak ediyorum. Bir de bu konuyla ilgili son değineceğim konu sahaya yansımayan şike diye bir şey icat edildi. Bunu maalesef Spor Bakanı Suat Kılıç ve Sayın Başbakan da söyledi. Bakın, bir futbol maçı izlerken eğer kalecinin elinden kaçırdığı topa, forvetin iki adımdan atamadığı gole ya da stoperin en kritik zamanda ıska geçtiği futbol topuna futbolun cilvesi olarak bakmak istiyorsanız, yani sahanın içinin tertemiz olduğuna inanmak istiyorsanız, sahanın dışının tertemiz olduğuna %100 inanmanız gerekir. Sahaya yansımayan şike ne demektir? Sahaya nasıl şike yansıyacak?
Gol atmak isteyen forvet kalecinin cebine para mı koyacak? Yani böyle saçma bir şey olamaz. Bunu UEFA Başkanı Michel Platini de söyledi. Fakat hala yok teşebbüsü ayıralım, yok sahaya yansımayan şike diye saçma sapan şeylerden bahsediyor. Bu gerçekten çok çok üzücü. Ben mektup konusuna değinmek istemiyorum. Beni çok kırdı ve üzdü. Arda da o konuya değindiği için o konuya değinmeyeceğim. Sayın Başkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi ziyaretinizi web sayfamızdan okudum. Galatasaray Spor Kulübü haklarını savunmak, projelerini iletmek için Ankara'da siyasi temaslarda bulunabilir. Meclis Başkanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı herkesi ziyaret edebilir. Bunu yaparken de siyasi parti ve görüş gözetmez. Ama Galatasaray Spor Kulübü eski başkanına ve hepimize açıkça hakaret etmiş bir üyesinin ayağına başkan düzeyinde gitmez, gitmemelidir. Bunu bilmek için de Galatasaray Spor Kulübü'nü yönetmek gerekmez, Galatasaraylı olmak kafidir. Ben bu konuda çok büyük rahatsızlık duyuyorum. Dolayısıyla bundan üzüntümü de buradan paylaşmak isterim. Son olarak her ne kadar siyasi irade şu anda spordaki bu şike rezaletinin çözümü konusunda akıl almaz bir tutum sergilese de Avrupa Birliği ilişkilerinde bu maç başladıktan sonra kurallar değişmez diyen Başbakanın sonunda doğruyu bulacağına inanmak istiyorum. Bu konuda Galatasaray mutlaka ikna edici olacaktır. Mevlana demiş ki kalbinizle yaptığınız her şey size geri döner. Ben istiyorum ki kalbinin attığını ve cesaretini Galatasaray herkese gösterebilsin. Çünkü tarihi cesurlar ve korkaklar değiştirir. Cesurlar cüret ederek, korkaklar ise bulundukları köşeye sinerek. Sözlerime son verirken mazimizi bize armağan edenleri, Türkiye'de kültürün simgesi, sporun beşiği Galatasaray'ı bugünlere getirenleri sevgiyle, minnetle, hayırla yad edelim. Yüce Tanrım herkese büyük harflerle yazılacak ve gururla okunacak bir tarih nasip etsin. Teşekkür ediyorum.